Büyükelçilikle ne işin var?
Ben ekibe gelmeden önce Londra Büyükelçiliği'nde koruma görevine başvurmuştum. Yazı göndermişler. Benim de adım geçiyor.
E teşekkür edip kalkmışsındır nasıl olsa.
Düşüneceğim dedim. Evet müdürüm. Londra'ya gitmek istiyorum. Kararım kesin.
Hı hı.
Peki.
Hayırlı olsun. Londra'ya gidiyor musun?
Gidiyorsun yani. Git tabii. Kariyer çok önemli. Hayırlı olsun. Nereye gidiyorsan git. Hemen git. Bana bir şey olmaz, merak etme. Ben kimsesiz büyüdüm. Yalnız kalmak nedir biliyorum yani. Allah'a emanet, sen bak keyfine.
Ya Cemal.
Ne istiyorsun Ezgi?
Bir şey söyleyecektim sana.
Ne?
Ben gitmiyorum.
Anlamadım.
Londra'ya falan gitmiyorum yani, vazgeçtim.
Benim için mi?
Ne münasebet.
Güneşe bak, aya da bak, denize bak, yağmurlara bak. Ne güzel hayat bu maşallah. Sağına bak, soluna bak, insanlara.
Ben artık seni hiç bırakmam ki.
Ne güzel bu maşallah.
Hadi ya. Bak söz mü?
<laughs> Söz. Aşık sözü.
Bir dene, koy elini kalbine, gül her ne olursa, gülmek sadaka. Gel katıl sen bize.
Kızım, benim ilgim de bakışlarım da sadece sana.
İnanayım mı?
Canım benim, inan tabii.